Bu yer satma muhabbeti Salim abi aslında bak arkadaşlarımız yanımızda birkaç köyde hatta bunun şeyi oldu. Satacağım mı? Satacağım. Bak oy vermeyeceğiz, vermezsen verme. İnat hani ben sırf satmak için değil ama belediye yani ihtiyaç duyarsa satar. İhtiyaç duyursa alır. Şöyle bir istatistik var. Bunu söylediğim zaman aslında soruların cevabı da alınmış olacak, verilmiş olacak diye düşünüyorum. 2014-2019 döneminde, yani sürekli geriye gitmek falan istemiyorum ama meramımı anlatmak açısından söylemem gerektiği için söylüyorum. Satılan yer Akyazı Belediyesi tarafından 475 dönüm. 475 dönüm 13 milyon TL bedelle satılmış. Bak 475 dönüm yer. Bizim 5 yıllık görev süremiz içerisinde topu topu 75 dönüm satmışız. 14 milyon bedelle satmışız. Buna karşılık satıp satıp dağıtmamışız. Sağa sola 110 dönüm yerde satın almışız. Anlatmaya çalıştığım şu: belediye bu ihtiyaç olur satar, ihtiyaç olur alır. Yani sırf yer satmak için ya da bütçeyi dengelemek için bir şey yapmak için sattığımız bir şey yok Salim abi. Hatta hiç ortada olmayan arsaları üretip sattığımız da var. Mesela Küçük'te yakındaki ihalesi öyle bir arsası yok Akyazı Belediyesi. Tescil halici. İşte 18'den artırmışız. Bilmem ne yapmışız. Arsa ortaya çıkarmışız. Olan bir şeyi de satmıyoruz. Hani şimdi soru şu. Yani 475 dönüm yer o kadar ucuz fiyatlarla satıldığı zaman hiç sata sata haber yapmayan arkadaşlarımız dediğim gibi 5 senede 75 dönüm yer satmışız. Neden sürekli sata sata bitiremediler haberleri yapıyorlar? Soru bu. Emin olun hem kendi ticaretimde de hem işte 99 yılında Salim abi bilir. Ben siyasete başladım. Daha 28 yaşındaydım belediye meclis üyesi olarak. Sonra teşkilat başkanlığı yaptık. Sonra belde belediye başkanlığı yaptık. İşte ikinci dönem ilçe belediye başkanıyız. Hiç böyle ya sırf satmış olmak için ya da işte ne bileyim bir şey yapmak için falan bir yer satmadık biz. Hatta önceki satışlar gibi böyle çok kelepir fiyatlara da satmadık. Kıymetlendirdik, değerlendirdik. Dediğim gibi arsa olmayan, tapusu olmayan yerleri tescil ettirip, tapusunu çıkarttırıp öyle sattık. Ne bileyim konutta ticarete çevirip daha çok kıymetlendirerek sattık. Akyazı Belediyesi'nin faydasına olsun diye. Dolayısıyla bu haberleri çok maksatlı olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi bu satılır, alınır. Ticarette de vardır bu. Sattığımız dönüm 5 yıl içerisinde 75 dönüm yer. Aldığımız yer 110 dönüm yer abi. 40 40-49 bin metrekaresi de Yahyalı bağlantı yolunun kamulaştırılması abi. Yine söylüyorum, belediye ihtiyacı olduğu zaman satar, ihtiyacı olduğu zaman alır. Bir istatistik daha vermek isterim. Biz 2019'da göreve geldiğimiz zaman Akyazı Belediyesi'nin bütçesi 50 milyondu. Şirketle beraber borcu 90 milyondu. Şimdi Akyazı Belediyesi'nin geldiğimiz noktada bütçesi 470 milyon, borcu da yani vadesi geçmiş borcu yok, işte kredi taksitleri var falan. SSK'ya borcumuz yok, vergi dairesine borcumuz yok. Şimdi önemli olmaya başladı. Birçok arkadaşlarımız tarafından keriz bile dendi bize. Ya işte sigorta vergi niye ödüyorsun? Herkesin borcu var diye biz ısrarla ödemeye devam ediyoruz. Onu da mahsuplaşmayla yaptı işte diye küçümseyenler var. Doğru. 22 milyon mahsuplaşma dosyası yaptık. Bütün sigorta vergi borcumuzu kapattık. Dediğim gibi ona da ya sanki işte yer verdin de camiyi verdin de kapattın diye küçümseyenler var. Ondan sonra da 85 milyon lira bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi sigorta primi ödemişiz cari olarak yani. Ve ısrarla da inatla da ödemeye devam ediyoruz. Derdimiz belediyeyi borçlandırmak değil. Derdimiz sürdürülebilir olmasını, bizden sonraki arkadaşlarımıza da rahat ettirmesi, hatta bunu bir gelenek kültür haline getirmeye çalışıyoruz ki bundan sonra da gelen adam sigortasını, vergisini ödesin diye. İşte ta ki şimdi Cumhurbaşkanımız söyleyince bu artık konuşulmaya başlandı. Biz bunu 5 senedir yapıyoruz abi. Ne Sigorta Sosyal Güvenlik Kurumu'na ne vergi dairesine, Akyazı Belediyesi'nin tek kuruş borcu yok. Olan borçları da dediğim gibi ta bizden önce çekilen kredilerin devamı borçlarımız var. Bizim zamanımızda aldığımız kredilerin hepsini 36 ay, 48 ay vadeli aldık. Onları da bitirdik hepsi. İller Bankası'nda kredi borcumuz yok. Dediğim gibi bu haberlerin maksatlı yapıldığını biliyoruz. İşte spor kompleksi yapıyoruz. Yok siz niye yapıyorsunuz? Spor Bakanlığı yapsın. Yok işte bir yerde asfalt yapıyoruz. Yok Büyükşehir yaptı sen mi yaptın? Yok terminal yapıyoruz orada mı olur? Mezba yapıyoruz onun yeri orası mı? Belki kimseyi dinlemeyeceğiz bu konuda. Olması gereken neyse, Akyazı'nın eksikleri, ihtiyaçları neyse her ilçede mutlaka olmazsa olmaz şeyleri Akyazı'ya da kazandırmaya devam edeceğiz. Sizlerin de destekleriyle hem ilçemizin yüzünü artacağız, hem dediğim gibi her ilçede olan Akyazı'da mutlaka olacak. Adam bana ne havuzdan diyen adam var ya. Bana ne havuzdan diyor adam. Havuz yapmışım da ona neymiş mesela diyen adamlar var Akyazı'da. Ama 8.000 tane çocuk orada yüzme öğrenmiş, haberi yok. Ömründe ilk defa suya girmiş teyzeler, ablalar, yengeler var, haberi yok. İşte fakülte getirdik. Yıllardır biliyorsunuz neden gelmedi Akyazı'ya. Bak sessiz sedasız ilk mezunlarını verdiler. Hiçbir ilçede olmayan mezuniyet töreni Akyazı'da yaptık mesela.
Kep atma töreni yaptık fakültede, spor kompleksinde rektör hocamızın da tensipleriyle, takdirleriyle rica ettik. Özel, Akyazı'ya özel bir şey oldu. İlk mezunlar dedik falan dedik. Ne bileyim konserler düzenleniyor. İşte orada tenis kortu var. Ben Akyazı'da bu kadar tenis hayranı olduğunu da bilmiyordum, emin olun. İnsanlar kullanıyor. Yani bu çok böyle şey yapmak da istemiyorum ama maksatlı yapıldığını biliyoruz. Neden yaptıklarını da biliyoruz. Hiçbir şekilde onlara kulak asmayacağız. Biz doğru bildiğimizi inşallah yapmaya devam edeceğiz. O önceki borç, şimdiki borcu da böyle rakamlar hani onu da küçümsüyorlar. Ya işte zaten enflasyon oldu işte %100 falan. 50 milyon bütçeye %100 enflasyon olsa 100 milyon olur yani. %200 olsa 150 milyon olur yani. 470 milyon bizim bütçemiz. O zaman bütçenin %136'sı kadar borcu varken şimdi bütçenin %10'u kadar, o da vadesi geçmemiş borcumuz var. Ne yaptığımızı biliyoruz. İyi niyetle, gayretle, samimiyetle Akyazılılara hizmet etmeye devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Teşekkür ediyorum Salim abi bu soruyu sorduğunuz için.